5 Mart 2022 Aksu Gökdere Mahallesi Ali Şahin abinin serası. 7 Şubat 2022 ve 12 Şubat 2022 boron uygulaması yaptık. 7 Şubat'tan 5 Mart'a kadar da 1 gram ilaç gübre bu serada kullanılmadı. Aynı şekilde soba da yakılmamıştı. Daha önceki videolarımızda da belirttiğimiz gibi. İlaçsız, gübresiz, doğal, sadece bor 10 ile elde ettiğimiz domatesin durumu bu. Ağaçların durumu bu. Herhangi bir haşere seranın içerisinde yok. Yapraklarda, meyvede tuta yok. Tutaların tamamı serayı terk etmiş durumda. Ve yarın inşallah üçüncü uygulamamızı yapacağız. 12 Şubat 5 Mart arası boron dahil olmak üzere hiçbir şey vermedik biz buraya. Çiçeklerin durumu bu. Ali abi ağacımız çalışıyor maşallah. Hastaya gidelim. Ali abinin annesi rahatsızlanmış. Allah-u Teala hayırlı şifalar versin. O yüzden çekimimizi burada sonlandırıp çıkacağız biz de.